Fenty Diamond Bomb serisine yeni bir aydınlatıcı rengi ekledi. Ben bu seriyi seviyorum ama simsim olmayı sevmiyorsanız nefret ediyorsunuzdur bu seriden. Ama bunu gözünüzün üstüne topper gibi de kullanabilirsiniz. Hatta dudağınızın üstüne, rujunuzun üstüne de sürebilirsiniz. Önce bu 01 numarasını göstereceğim. Bir de aldığım yeni rengi Pink Ice'ı göstereceğim sonra. Yüzümde Pink Ice'ı göstereceğim çünkü bu rengi de çok fazla gösterdim. Çok fazla konuştum. Dıt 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 dıt. Bunu ben çok fazla kullanıyorum. Bu 01 klasik olan versiyonu. Hiç açmadım. Beraber açıyoruz. Böyle paketi. 04'müş bu. Şöyle. Önce bir elimde deneyeyim. Çok güzel. <gasps> Bunun bir şey söyleyeyim mi? Bu biraz daha farklı gibi. <gasps> Güzel. Ben seviyorum Sim ya. Mesela bundan nefret edecek bir sürü insan biliyorum yani. Bunu Banu Alkan ve bir ben seviyorum yani gibi hissediyorum.
Öyle olsa böyle ürünler çıkarmazlar abi yani.
Bir de Rihanna seviyor. Rihanna, Banu, ben. Hadi bakalım. Sürüyoruz. Hazır mıyız? Bak.
Güzel.
Ay disko topu gibi oldum. Her yerime sürüyorum. Her yerime. Rihanna gene yaptın. Gene yaptın. Bir albüm yapamadın ama Rihanna.
Makyajda daha fazla para varmış.
Vallahi herhalde büyük bir ihtimal öyle ki. Diyor ki başlayacağım müziğine falan diyor. Eğer almak istiyorsanız ben bu rengini aldım. Diğerleri çok pahalıydı. Her rengini alamıyoruz artık. Ekonomi vurdu yani. Eskiden 5 renk deniyorduk. <laughs> Artık bir renk. Hepinizi öpüyorum. Ne düşünüyorsunuz? Deneyenlerin yorumunu bekliyorum. Bu rengini tercih ettim. Çünkü genelde bu tarz allıklar kullandığım için topper yapacağım üstüne. Başka renkleri deneyenler varsa öneriyorsanız mutlaka aşağı yazın ki herkes faydalansın.